Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, Roblox arkadaşlar efsane videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'ta YouTube'dan kaçış, YouTube bırakıyorum adlı arkadaşlar bu oyuna karşınızdayım. Gerçekten efsanevi olacak ve ve bu arada arkadaşlar e, Türk yapım bu oyun bu arada, görüyorsunuz. Burada biz varız, ben varım. Abi şu ked, kedim var. Kedim ne yapıyorsun? Kedim miyav miyav. <laughs> Gözünü seveyim. <laughs> Arkadaşlar bu arada e, ben e, çok arkadaşlar Sünger Bob seven birisiyim. Sünger Bob'un arkadaşlar e, çoğu videosunu, çoğu hani böyle çoğu e, şeyini izlemişimdir arkadaşlar. Filmini izlemişimdir, yani çizgi filmini vesaire izlemişimdir. Ve e, başlarken arkadaşlar bu adam vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Harbiden çok güzeldi bu e, tabelayı görünce e, bir mutlu oldum yani. Harbiden efsaneydim. E, yukarıda arkadaşlar oy, e, oyunun yapımcılarını görüyorsunuz. bir iki üç Hako ve e, Tornadar var yani. Buradan onlara teşekkür ediyorum. Gerçekten Ee, çok çok şu andan şu andan daha ilk stage'de olmama rağmen, ilk odamda olmama rağmen sevindim yani. Ee, ay sevindim ne abi? Sevdim ya. <laughs> Seveyim. Konuşmayı unuttum, gözünü seveyim. Oha bu ne abi? Kırmızı ve üç tane sarı var. Şeye benzedi bu ha. Şifre çözme şeyleri gibi. Dolap var burada. Ee, burada böyle e, kupa vesaire var. Ee, şey geldi, Gold Play Button gibi <laughs> Gold Play Button'ımız var burada. Biliyorsunuz ki arkadaşlar yakın zamanda e, bir hafta iki hafta falan oldu, Instagram'dan paylaşmıştım e, hikaye olarak. E, Gold Play Button e, geldi arkadaşlar. E, bayağı bir mutlu oldum. Ve burada da arkadaşlar e, benim kedim var. Miyav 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 miyav. Burada YouTube şey var arkadaşlar. Bu, o, burada bu ne? E, burada da e, sanırsam e, de, şey var, böyle yürüyor. Burada da YouTube vesaire var. Şimdi arkadaşlar bugün kaçacağız abi. Şu anda ne yapacağız, ne edeceğiz hiçbir fikrim yok ama. Aa, aa! O Kore'ye gösteriyordu, buraya geldim, beni buraya attı. <laughs> Bu ne böyle? Abi. Oha, rastgele girdim. Bir de şaşırdım ha. Vallahi şaşırdım. Şimdi burada ne yapıyoruz abi? Ee, mavilerin üstüne basabiliyoruz sanırsam. Şu tepedekilere basmayacağız abi, tamam. Şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar zor mu olacak, kolay mı olacak hiçbir fikrim yok. Çok kolay olabilir, çok zor olabilir ve burada kameralara kaçıyoruz arkadaşlar. YouTube'u bırakıyoruz abi. YouTube'u bırakalım, gözünü seveyim, YouTube'u bıraktık, öldük. <laughs> YouTube'u bırakmak yok arkadaşlar. YouTube'u eee... YouTube'u bırakmak yok abi. Şöyle. Tamam. Tamam. Abi değmedim ki. Uyuz oldum. <laughs> Bu ne, değmedim. Abi gözünü seveyim ya. Dediğim gibi arkadaşlar videolar aksayabilir ama e, tam gaz arkadaşlar. E, yaz geliyor biliyorsunuz. Abi ya bunu harbi saçım değdi yani. Yaz geliyor arkadaşlar biliyorsunuz. E, yazın var ya bomba oluyoruz abi. Başka bir şey yok abi. O kadar hani aklımda deli fikirler var ki abi. O kadar deli şeyler var ki. Birkaç kere böyle belki aksaklıklar vesaire olabilir ama abi yaz, yazın bir gelsin. Abi yok, patlayacağız abi, yok olacağız abi. Şöyle gözünü seveyim. Şöyle tamam. Abi sakın sakın abi gözünü seveyim. Ölürsem var ya ağlarım var ya, baştan başlayacağım ağlarım. Abi gözünü geçtim, vallahi geçtim. YouTube'un içine giriyoruz. Abi çok güzel yapmışlar yalnız ha. Vallahi çok güzel yapmışsınız daha doğrusu. Bu ne? Ee, whatever Hava her neyse, e, soğuk ya da sıcak, sadece bunu bilmeniz gerekiyor. Sen yalnızsın. Um, hello I did you know cool been down some road. Um, yolda dikkat et vesaire falan garip işler diyor. Onları tam okuyamadım yani. Hop şurada kendi üstüme basalım bir dakika şöyle. Gidelim sakın. Ee, herhalde buradan gideceğiz. Bu ne abi, bir dakika, bu ne? Şöyle. Abi gözünü seveyim, buna alınmıyormuş bu. Ben bunu alacağım diye bir yandan oraya doğru gittim de boşuna gitmişiz oraya. Kendi <laughs> şu tipe bakın ya. Şöyle hop tamam. Bu ne abi? Akon silindi diyor. Abi hesabı silinmiş, bu da böyle şaşırıyor. Şöyle. Abi çok iyi, Hako Studios. Abi Hako Studios'tan arkadaşlar bir bitirelim, ondan sonra yorum yapacağım yani. Ee, aha nereye geldik? Kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin. Abi gözünü seveyim, saldırıyorlarmış. Abi koş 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 koş. Öldük öldük öldük, yok olduk. Aa bu arada sağ üstte subscribe'ımız artıyor abi. Ee, yedi bin yedi yüz elli abonemiz var şu anda. Şöyle gidelim bakalım. Arkadaşlar e, buradan Hako Studios'a sesleniyorum. E, bu tarz hani böyle nasıl desem, bu tarz böyle daha uzun stage'de oyunlar yaparsanız çok daha iyi. Mesela biz şu anda beş ama yer çok zor yapmışlar abi. on dört stage, biz daha beşteyiz yani. Bayağı bir zaman oldu bile. Harbiden güzel abi. Stage'i güzel, bence daha uzun yapmayın. <laughs> Çünkü arkadaşlar e, şunu fark ettim. Diğer oyunlardaki gibi değil yani. Hani e, biliyorsunuz ki diğer böyle yabancıların yaptığı oyunlarda vesaire böyle. Abi o parçalara ayır, adam olacaksın oğlum. <laughs> Yok olursun oğlum böyle. Diğer e, oyuncuların, aa değmeyecekmişiz buna. Diğer oyuncuların yaptığı gibi hani böyle daha kolay değil. Harbiden stage'ler bayağı bir zor yapmış yapmışsınız yani. Bu benim biraz hoşuma gitti. Böyle değişik noob'lar falan filan benim hoşuma gitti yani. Şimdi e, sanırsam bir dakika, buradan değil, şu içeriden gideceğiz sanırsam. Şöyle gidelim bakalım. Hmm, arkadaşlar buradan bir de şunu söylemek istiyorum. Daha güzel böyle fikirler bulursanız çok efsane olur abi. Mesela böyle değişik fikirler, hani hiç yapılmamış şeyler vesaire. Çok daha güzel olur çünkü e, ben bunu çok beğendim abi. O zombiler. Zombi zombi zombi. Kolay gelsin zombi. Kolay gelsin. Abi gözünü seveyim, kolay gelsin dedim, adam bize saldırıyor. Aa aldık kupayı. Kupayı aldık. Kupalar bizim ab abonemizi mi arttırdı acaba? Hop şöyle ben bir gireyim de. Oho babaya gelirsin, adam olacaksın oğlum, buraya gelemezsiniz. Adam olacaksınız, şöyle gidelim bakalım. yedinci stage'iz. Çok iyi. Action News. Bu ne? Herhalde buradan atlayacağız abi. Şöyle gidelim bakalım. Arkadaşlar bu arada e, aşağıdan like'lara abanmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni butonunu çökertin abi. Like butonuna basın. Like butonuna basın, YouTube'u çökertin abi. YouTube'u yok edin abi. Şimdi şöyle gidelim. Like butonuna basın. Bu arada arkadaşlar hala Agalis'e katılmadıysanız aşağıdan kanalımıza abone olarak Agalis'e katılabilirsiniz yani.
Abi gözünü seveyim. Her yer ateş mateş abi gözün. Abi bir dakika bur buradan gireceğiz herhalde. Şöyle. Ee, buradan ileri gidilmiyor oraya. Abi tepeden kuşlar osuruyor, gözünü seveyim. Kuşlar osuruyor. Kuşlar osuruyor. Abi kuşlar, kuş boku bizi işlemez oğlum. Kuş boku bizi işlemez. Kuş boku bizi işlemez ne abi, gözünü seveyim ya. Abi ya sakın sakın sakın. Abi gökten kuşlar osuruyor. Osurmayın osurmayın osurmayın. Koşuyorum sakın sakın. Hop geçtik galiba. Vallahi geçtik galiba. Ha ben buraya gidecekmişiz abi. Aa buraya gidecekmişiz. Gidelim bakalım. Hop hopa easy. O tepeye mi çıkacağız abi? Tamam çıkalım abi şöyle. Yardır yardır yardır. Bunlar bizi işlemez oğlum. Hop şöyle. Ee, tepeye yok değil buradan tamam. Iıı, tamam Assassin. Abi benim dedelerim Assassin's Creed'de abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı var gözünü seveyim, bu ne? Abi bu nasıl bir uzaklaş abi? Biz şu an on üçüncü stage'deyiz ve tehlikeli parkurdayız. O tehlikeli parkurun devamı da var. Dangerous Parkur iki var abi ama sanırsam o son. Başka bir şey yok çünkü. Ee, T V show'u geçmişiz, bilmem neyi geçmişiz abi, vlogları falan filan geçmişiz. Çok iyi abi, tamam. Şimdi bir dakika, sıkıntı yok oğlum. Oğlum bunlar bize iş, iş tamam. Abi çok sıkıntı mı değil. Aa, bunlar kolay işler abi. Bunlar e, hep oha çok ince. Abi oh. <laughs> Abi çok ince, gözünü seveyim. Abi çok ince ya. Tamam yapacağım. Abi sakın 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 tamam. Şöyle. Bunlar biz işlemez oğlum. Bunlar çocuk oyuncağı. Kendimi gaza getiriyorum. Çaktırmayın abi. Bunlar biz işlemez oğlum. Şöyle. Abi burası boşlukmuş. Abi siz ne çakalsınız ya. Zıplaya zıplaya geçmesinler de troll gibi şey koymuşlar oraya. Oğlum siz ne çakalsınız lan. Bir dakika şöyle tamam. Tamam sıkıntı yok bir dakika. Ben burayı sonuna kadar gidiyor zannettim biliyor musun? Abi hop çok iyi be. Tamam buradan da böyle gidiyoruz abi. Abi oha düşüyor düşüyor düşüyor. Çatı kayıyor. Abi buraya değeceğiz değmeyeceğiz deme sakın bana. Abi buraya değ... Oha geçti. <laughs> Oraya değmeden geçtik. Abi proyuz abi. Proyuz abi. Bir dakika burada. E, tamam burası şey. Buradan e, tabii ki de bu. Tabii ki de bu kostüm abi. Buradan hop şöyle alırız. Abi çok agapet. <laughs> Abi çok iyi ya. Bu ne? Abi çok iyi yapmışsınız ya. Vallahi çok iyi yapmışsınız abi. Harbiden çok hoşuma gittim. Buradan hani sesleniyorum. Süpersiniz abi. Bu başarınızı harbiden go'layın abim. Harbi çok hoşuma gittim. Şöyle şey yapalım bakalım. Bu arada arkadaşlar oyunları böyle şey eklerseniz de Robux kazanabilirsiniz yani. Hani şey yapıyorlar ya mesela. E, stage'i geç, e, Game Passes Shop mesela. Bakın şimdi buradan. E, Golden YouTuber var. Bir de donation vesaire var. Mesela bak buradan e, adam alsam yirmi Robux mesela arkadaşlar şey olacak. Ben de Robux olsa mesela şu anda buradan alırdım yani. Süper donation alırdım mesela ama Robux'um yok. Fakiriz abi. Biz fakiriz abim. Fakirim ben. <laughs> Gözleri seveyim. Neyse. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bu arada arkadaşlar Instagram'a da fotoğraf atamıyorum. Bunların hepsinin bir sebebi var. YouTube'a biraz böyle bir ilk günde bir video atıyorum. Ee, hepsinin arkadaşlar bir sebebi var yani.
Ee, Instagram'a da fotoğraf atamıyorum. Hepsinin bir sebebi var dediğim gibi. Yakında <clears throat> tam gaz devam edeceğiz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.